Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak bugün gün içinde defalarca şifanıza vesile olacağım. Sorularınızın cevabını, sorunlarınızın çözümünü, rahatsızlıklarınızın şifasını inşallah getireceğim. 7400 eğitmen arkadaşımız var. Dünyanın her tarafında sizlere eğitim vermeye hazır ve pek çoğu da eğitim veriyor. Eğitim tarihlerini sayfamda yayınladılar. Bu cumartesi, pazar ve pazartesi yani 14, 15, 16 Kasım 2020'de Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modülünü, ikinci modülünü ve üçüncü modülünü vereceğim. Online üzerinden Zoom programıyla vereceğim. Dolayısıyla dünyanın her tarafından herkes kolaylıkla katılabilir. Haydın bra, haydın da hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Eğer arkadaşlar kanserli kitlesi olan ve kitlesi elle tutulan biri varsa sayfama yazarsa hemen aciliyetle canlı yayın başlatırım. Benim sayfama hemen gönderi yazın. Hani diyor ya, ne düşünüyorsun? İşte oraya deyin. Tabii varsa eğer rahatsızlığı olan ama kanserli kitlesi elle tutulan varsa, çünkü o acil. Oraya yazsın, hemen canlı yayını başlatırım. Ve kendisini canlı yayına alırım. İnşallah canlı yayında şifasına vesile olurum da. Tabii eğer bir de bunları siz öğrenmek, uygulamak, öğretmek istiyorsanız eğitimlerimiz sizi bekliyor. Refik Korkmaz eğitimleri. 14, 15, 16 Kasım 2020.